Herkes hazır olsun, çaylarını kahvelerini alsın. Bu bölümde XRP'yi enine boyuna masaya yatırıp ameliyat edeceğiz dostlarım. Çünkü YouTube'da açık ara 1-2 gün önce açtığım ankette XRP analizi istediniz ya, sağ olun var olun, gerçekten 500'den fazla kişi oy kullandı ve o sayı da artıyor bu arada. İşte siz istediğiniz, ben de bu bölümde hem XRP hem de Ripple tarafındaki sıcak olayları analiz etmeye çalışacağım ve mesela Ripple'ın CEO'su 2020'de bazı özelliğe sahip altcoin'lerin direkt çöp olmasını beklerken yine 2020'de bir boğa sezonu dediğimiz bir yükseliş sezonla bekliyor. Ayrıca yine 2020'de Ripple'ın hacminin tam tamına, hazır olun dostlar, %600 büyümesini bekliyorlar. Yani buna yönelik çalışıyoruz diyorlar. Merak etmeyin, hepsini adım adım konuşacağız ve bir de biliyorsunuz iCrypex'in desteğiyle 3. hafta Ledger çekilişimiz de başladı. Hemen aşağıdaki linkten mutlaka formu doldurun. Kanalıma abone değilseniz de artık bir zahmet abone olun zaten ve zile dokunun. Bu videoyu beğenin ve en az da bir yorum yazın. Siz de bu yepyeni Ledger'lardan birini kazanma şansı yakalayın. XRP için 20 cent gerçekten kırılması zor bir destekti ve kırıldı. Bundan sonra ne olabilir? Yani XRP yatırımcısı olarak elinizdekini satmalı mıyız yoksa beklemeli miyiz? Dile kolay abi, dediğim gibi 2-3 senelik sağlam bir destek kırıldı ve hani şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ya XRP şu an çok ucuz ya, buralardan alsam abi boğada zaten ölüsünün 35 senti var ya, bu da yaklaşık 2 katı kadar kar demek diye içinizden geçiriyor da olabilirsiniz ve hadi başlayalım ve adım adım bu sorulara yatırım tavsiyesi vermeden cevap vermeye çalışalım ve şimdi bakın, ilk konuşmamız gereken ve analiz etmemiz gereken madde şu dostlar. Ripple'ın CEO'su 2020 yılında XRP'de ve Ripple'da yaşanabileceklere yönelik Ripple Insight'ta bir yazı kaleme aldı geçtiğimiz günlerde ve orada CEO Brad Garlinghouse diyor ki 2020 kripto paraların yılı olacak. Dünyanın en büyük tam 20 bankası kripto paraları alıp satmaya başlayacak diyor. Bu tabii ki onun öngörüsü. Ayrıca mesela Bank of New York yani New York Bankası ve State Street gibi büyük kurumsal şirketler kripto para saklama hizmeti vermeye başlaması dostlar. Bunların bu tarz gelişmeler olması kripto paralara olan güveni çok yükseltecek ama tüm bunlar olurken de birçok altcoin'de çöp olacak diyor. Çünkü dünyanın bu kadar altcoin'e ihtiyacı yok diyor. Gerçekten burada çok mantıklı bir uyarıda bulunuyor bence. Tabii yatırım tavsiyesi değil ama dostlar şunu söyleyeyim. Elinizdeki altcoin'in hani adı sanı hiç fark etmez ama olayı tamamen spekülatif şekilde böyle düşüp yükselmek. Başka sadece bu olan, başka hiçbir şey olmayan gerçekten bu tarz altcoin'ler çöp olabilir dostlar. Bunu düşünün abi. Elinizdeki altcoin'leri bu noktada da bence bir analiz edin. Ya sonuçta 2020'de elimdeki altcoin çöp olur mu? Para kaybeder miyim? Bunları düşünüyor olabilirsiniz dostlar ki çok normal gerçekten. Ve şunu sorun abi kendinize. İnsanlar bu elimde benim aldığım coin'i niye alsınlar? Neden alsınlar? Yani neden ihtiyaç duysunlar? Eğer bu sorulara mantıklı cevaplar verebiliyorsanız Şu değil ama işte al sat yapıp para kazanmak değil abi. Bu bir cevap değil. Bunu kabul etmiyorum. Bir iş modeli olarak altı dolu ayakları yere basan bir cevap verebiliyorsunuz. Eyvallah, yani ömrü çok uzun olabilir o coin'in. Buna hiçbir itirazım yok ama az sonra detaylıca konuşacağız. Özellikle 2020 yılı devletsel düzenlemelerin, regülasyonların yılı olursa ben size söyleyeyim abi, birçok altcoin gerçekten böyle çöp olabilir. Bu arada bu çöp olacak altcoin mevzusu da yeni değil. Yaklaşık 7-8 ay önce ben bir Ripple videosu yapmıştım ve orada da CEO'nun bu sözlerinden bahsetmiştim. Çünkü o zaman da bunu söylemişti ki baktığın zaman gerçekten katılmamak elde değil kendisine. Hatta kendisi çok bence iyimser bile konuşmuş abi. Çünkü 2020'de dünyanın 2000'den fazla altcoin'e ihtiyacı yok diyor. Ben size söyleyeyim abi ya, 2000'i falan boş verin, 20-25'ten fazla altcoin'e bile bence ihtiyacı yok. Hani payment, yani ödeme diyoruz değil mi? Mesela örnek veriyoruz. Ödeme için 50 tane farklı altcoin'e gerek yok ki. Hani ne kadar çok altcoin genelde o kadar çok işte blockchain, cüzdan uygulaması, farklı farklı iş yükleri falan getirir insana. Benim net olarak beklediğim şu, bakın benim net olarak beklediğim şu, tüm dünyada bir altcoin ödeme işlevini üstlenebilir. Hız ve işlevselliğe ve kitlelerin bunu benimsemesine baktığımızda bence buna en yakın iki tane coin var. Birincisi XRP, ikincisi de Ethereum. Fiyatı falan filan bunları dışında tutuyorum dostlar. Yani fiyat noktasını düştü, yükseltti, onlar başka bir şey. Kripto paralar bu kadar böyle oynak olursa, yani fiyatı böyle bir aşağı bir yukarı falan giderse ben size söyleyeyim abi, bu kıçı kırık beğenmediğimiz Tether'in USDT'si var ya, o bile bu işlevi alabilir. Gerçi Amerika'da da 2020'de resmi bir dijital dolar çıkarma beklentisi var biliyorsunuz. Geçenki raporda bahsettim bunu. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. 2020'de Bitcoin'de, altcoin'de neler olabileceğine yönelik çok detaylı noktaları ele aldım orada. O raporda mesela Amerikan hükümeti destekli dijital dolar beklentisi var. Eğer o olursa XRP, Ethereum, USDT falan bunları boş verin abi. Amerika çekilin ya, mekanın sahibi geldi edasıyla son günlerin popüler cümlesi, masaya yumruğunu vurur ve o coin artık kullanılmaya başlanabilir dostlar. Benim XRP veya Ethereum ödeme coin'i olabilir noktasında beklentim böyle bir olayın gerçekleşmemesi üzerine kurulu. Neyse, tekrar XRP'ye dönecek olursak da Ripple'ın CEO'su Brad Garlinghouse 2020'de Amerika'da beklenen regülasyonlar, işte Bitcoin'de blok yarılanması yani halving falan derken tüm bunlar, tüm bu gelişmeler kripto paraların daha çok kabul görmesini sağlayacak diyor. Tabii ki hani tamam, yani hukuksal düzenlemeler falan başta Bitcoin olmak üzere kripto paraların adaptasyonunu hızlandırabilir ama Bitcoin'in blok yarılanması için herhalde dolaylı bir adaptasyon olabilir diye düşünüyor diye tahmin ediyorum dostlar. Blok yarılanmasıyla Bitcoin'in fiyatı yükselebilir ve böylece Bitcoin tüm dünyada daha çok kabul görmeye başlayabilir diye böyle bir muhtemelen kendi içerisinde bir çıkarım yapıyor.
Bir de dostlar, bir de mesela Ripple'ın CEO'sunun şöyle bir beklentisi var. 2020'de bir ülkenin Merkez Bankası resmi para birimini tokenize edecek. Yani kripto para hali de artık o ülkenin hangi ülke olduğundan bahsetmiyor. O ülkenin parası artık resmi olarak tokenize edilerek, tokenlaştırılarak piyasaya sürülecek deniyor. Bu işte mesela dostlar, dikkat ederseniz az önce söylediğim Amerika'nın dolar destekli resmi bir kripto para çıkarma olayı var ya, ona geliyor olabilir. Ve tabii tüm bunlar olurken XRP'nin de artık nihayet 2020'de büyük oranda benimsenebileceğini de ifade ediyor ama eğer hani Amerika'dan resmi bir coin gelirse XRP'nin burada rolü çok benimsenmek mi olur, ona ben çok emin olamadım. Ayrıca bu başta söylediğimiz boğa sezonu meselesi var ya, yani yükseliş sezonu meselesi, az önce anlattığım tüm kurumsal şirketlerin 2020'de kripto paralara yakınlaşması, bankaların olası şekilde işte kripto para saklama, alışveriş hizmeti falan vermesi ki Almanya'dan böyle haberler geçtiğimiz haftalarda gelmeye başladı. Ha belki büyük bir kripto para borsası da büyük popüler bir şirket tarafından, kurumsal bir şirketten falan satın alınması, bu tarz beklentiler, bu tarz gelişmeler ve bir de demin söylediğim Merkez Bankası'nın kendi resmi parasını tokenize edebilecek olması falan, bunlar boğa sezonunu tetikleyebilir diyor. Ama şu ayrıma bakın lütfen, çok dikkat. Kurumsaldan para akışı olacak, oluk oluk kripto paraları para akacak demiyor. Böyle boğa sezonu başlayacak demiyor. Diyor ki kurumsalın 2020'de kripto paraların içerisine iyice böyle girmesiyle adaptasyon süreci başlayacak ve boğa sezonu da bu adaptasyonla gelebilir. Yani adaptasyon boğa sezonunu başlatabilir diyor ki zaten bazen bilirsiniz abi, koskoca bir samanlığın yanması için ufacık bir kibrit çöpü yeterli olabiliyor ya. Bu da belki de aynı mantık olabilir. Gün gelir abi, kartopu etkisiyle ufacık bir haber koskoca bir boğa sezonuna bile sebep olabilir. Bunlar tabii ki de içgörüler dostlarım. Yani %100 bunlar 2020'de gerçekleşecek diyemeyiz ama bunlar dışında bir de Ripple'ın CEO'su Fortune'a konuk oldu ve bir video çekildi dostlar ve o videoyu ben izledim özellikle. Orada diyor ki, şunun altını çiziyor Ripple'ın CEO'su, MoneyGram'la olan ortaklığı, Ripple'ın MoneyGram'la yaptığı ortaklık XRP'nin paralar arasında köprü olabilme kapasitesini artıracak diyor. Ayrıca stabil coinlerle XRP'nin farkı da soruldu. Yani neden insanlar XRP'yi seçsin stabil coinler varken gibi bir soru gelince Ripple'ın CEO'su dedi ki aa evet dedi, işte Coinbase'in USDC'si gibi stabil coinler dedi ama bence bu örnek ilginç oldu. Çünkü biliyorsunuz tüm piyasanın, tüm stabil coin piyasasının %80'ini domine eden Tether gibi bir gerçek varken ortada direkt stabil coin deyince Ripple'ın CEO'sunun aklına USDC geldi. Neyse, şimdi buna şöyle bir cevap verdi. XRP'nin sahip olduğu likidite ve verimli çalışabilme olanağı yaptığı birçok anlaşma Onu her anlamda daha verimli hale getiriyor diyordu ki baktığın zaman dostlar çok da böyle altı dolu bir cevap mıydı? Bence değildi. Bunların yanında dostlar XRP'nin fiyatı tüm zamanların en düşük noktasına doğru ilerlerken hani birazcık böyle Ripple'ı, XRP falan CEO'yu konuştuk ama gelin isterseniz biraz da böyle bir XRP'nin teknik analizini konuşalım ama XRP yatırımcılarının biliyorsunuz yüzü uzun zamandır gülmezken Ripple adeta çıkıyor, diyor ki abi her zamankinden daha da güçlüyüz, böyle bu tarz böyle bir mesaj vermek için C serisi finansman turunda tam 200 milyon dolar para topladık. 200 milyon dolar elde ettik. Toplamda da Ripple şirketi olarak tam 10 milyar dolar değerlemeye ulaştık diye açıklama yapıyor. E işte bu haberlerle falan 0.18 centlerde gezen XRP'nin fiyatı 0.19 centlere, 19.5'lara falan yükseldi. Yani %5 %6'lık bir minik bir artış oldu. Bu arada ben asıl Washington'da açtıkları ofis tarafında siyasi bir gelişme var mı? Mesela Ripple Amerikan Başkanı Trump'la Beyaz Saray'da böyle bir diyalog başlatabilmiş mi? Bu mesela bence daha kritik bir konu abi. Bana bunlarla gel ya. Çünkü en son mesela 23 Ekim gibi Ripple'ın artık Washington'da hükümet yetkilileriyle lobicilik faaliyetlerine başlayabileceğine yönelik haberler çıkmıştı. Şimdi dostlar isterseniz devam edelim ve XRP'nin teknik analizine de şöyle bir bakalım. XRP'nin teknik analizi aslında bana bir yandan güven vermezken, gerçekten güven vermezken bir yandan da güven veriyor. Çünkü güven vermiyor. Başta dediğim 20 sent altı çok büyük infial bana kalırsa. Yani 2-3 senelik bir destek bölgesiydi ve buradan iyice 14 sentlere 15 sentlere yuvarlanmayacağının da hiçbir şekilde garantisi yok. Ama teknik analize baktığımız zaman da bir tobo ters omuz baş omuz formasyonu, yani kalıp hareketi görüyoruz dostlarım, öyle duruyor. Bu formasyonla işlemeye devam ederse şayet, bakın şayet aynen çizdiğim gibi bir senaryo bizleri bekliyor olabilir. Bakalım buralardan gerçekten XRP çıkabilecek mi? Yani buralar XRP için dip seviyelere yakın mı? Bundan sonra artık özlediğimiz o yükseliş gelecek mi? Bunu göreceğiz. Yükselişte de demin dediğim gibi rakamlar yani 3 aşağı 5 yukarı aynı. 30 sentler 35 sentleri falan tekrar yakalayabiliriz bir ihtimal bu formasyon çalışmaya devam ederse. Ama tabii yani kısa bir yükselişten sonra minik bir dip de yapması gerekiyor bu formasyona göre. Bunun dışında XRP'de güncel destek seviyesi 16 sent, direnç seviyesi de 22 sent dostlarım. Güncelde bunlar görünüyor ama 20 sent bence her şeyi boş verin, önemli bir psikolojik seviye. Ve az önce formasyon falan dedik ya, XRP'de dolar karşısında nispeten bu formasyonlara baktığın zaman geçmişine gerçekten çoğu zaman uyarak gitmiş. Tabii ki de her zaman uyacak diye bir şey yok ama çoğu zaman genelde işte Bitcoin USDT paritesi gibi, Bitcoin dolar paritesi gibi daha doğrusu onlara yakın kararlılıkta gidiyor diyebiliriz ama tabii ki de yani altcoin'lerde teknik analiz falan ekstra zaten zor bir şey ama XRP'nin yüksek piyasa hacmi teknik analizi bir tık daha böyle mümkün kılıyor gibi. Dostlar şimdi isterseniz yeterince şöyle XRP konuştuysak bu Bugünün bonus bilgisine de geçelim ama eğer kanalda hala abone değilseniz ve zile dokunmadıysanız yanından onu da hatırlatmak isterim. Bana güzel bir destek olmuş olursunuz ve Ledger çekilişimiz de biliyorsunuz devam ediyor. Şimdi bugünkü bonus bilgide size çok kısaca şu bilgiyi vereceğim. Yeni doğan bir balina her gün tam 90 kilo alıyor ve 250 litre su içiyormuş, biliyor musunuz? Ya bu ne abi ya, sayıları falan duyunca sizinle de paylaşmak istedim. Evet, şimdi bir önceki videoda bakalım sizlerden şöyle bir telefonumu alayım. Neler gelmiş, hangi sorular, hangi yorumlar gelmiş, onlara da şöyle çok hızlıca bakalım. Metin Köksal, umarım Ledger çekilişi bana çıkar. Herkesin anlayacağı dille verdiğiniz bilgiler çok güzel, ağzınıza sağlık demiş. Ben teşekkür ediyorum. XRP hakkında da bir video bekliyoruz. Güzel olmuş yine demiş Burak Güven. Bu video tam olarak senin için o zaman Burak, sana gelsin. Alperen Keskin, merhaba Kripto Sözlük, nasılsın? Ara sıra attığım yorumlarda üstü kapalı tüyolar veriyorum. Ti'yi alıp almaman tamamen sana kalmış bir şey. Bu sefer de bir hal hatır sorayım dedim. İyisindir inşallah. Önümüzdeki aylarda kripto paralar hakkında sağlam bir mesajım olacak. Beklemede kal demiş. Öyle bir yorum yapmış. Mehmet demiş ki merhaba, zevkle takip ediyoruz. Bu Ledger Nano S'in yeni güncellemesi geldi. Bunu güncellemesek ne olur acaba? Meşakkatli bir iş gibi söyleniyor. Güncellemezsek ne gibi şeyler olur? Bir de bunun için yeni bir video çekmem mümkün müdür demiş Mehmet. Mehmet, şöyle bir şey söyleyeyim sana. Muhtemelen Ledger Live uygulamasından bahsediyorsun. Çok basit, yani yukarıda mavi bir buton çıkıyor. Ona tıklıyorsun, update, güncelleme yapabiliyorsun ama bazen şöyle şeyler çıkıyor. İşte fake güncellemeler uygulamaya gelebiliyor. Bazen böyle Reddit'te falan karşıma çıkıyor. İşte şu güncellemeyi sakın yüklemeyin tarzı. Dolayısıyla biliyorsunuz Ledger için ben en güvenlisi demem. Daha güvenlisi derim sadece. Dolayısıyla ben birazcık güncellemeleri bu tarz haberlerden kaynaklı olarak da böyle biraz böyle bir hafta iki hafta sonra falan yapıyorum. Çünkü yükledikten sonra, güncelleme yaptıktan sonra müthiş bir farkla hiçbir zaman karşılaşmadım. Biraz da şöyle aşağılara gidelim. İlk gelen yorumlardan da okumak istiyorum. Seda Bağcan, kredi çekip altcoin alan tanıdıklarım var. Fena tersteler. Kripto para piyasasında gaza gelmemek lazım. Ben de demişim ki eyvah eyvah, yapılacak en son hareket bile değil krediyle Bitcoin veya işte altcoin almak. Gerçekten böyle. Bunu da buradan söylemiş olayım. Hakkı Gözener, çok teşekkürler Eren. Ben teşekkür ederim. Bu güzel video için teşekkürler ama uzun vade candır demiş Mehmet Akif Şimşek. Ben teşekkür ederim. Merhaba, ilk defa araştırmaya başladım. Tesadüfen videonuzu dinledim, izledim ve çok samimi buldum. Öncelikle teşekkür ederim. Yeni başlayanlara tavsiyeniz nedir? Tabii ki yorumlarda anlatmanızı isteyemem. Yönlendirirseniz bir link ile sevinirim. Yeni başlayanlar için Başlangıç Seviye adlı bir oynatma listesi var kanalımda. O videoları mutlaka bence izleyin. Bunu önerebilirim size. Hangi uygulamayı kullanıyorsun sanal parada demiş Hasan BSKT.
Ben de demişim ki CoinStats'ı kullanıyorum. Mesela anlık takip etmek için CoinStats uygulamasını kullanıyorum ben. Kontrol edemeyeceğiniz şeyler için üzülmek çok üzücü demiş Halil Ş. Bence de yani kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler var. Bunları bir önceki videoda sizlerle paylaşmak istedim. Dostlar, bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Herkesin gerçekten yorumlarını okumak, tek tek cevap vermeye çalışmak, farklı fikirler almak gerçekten çok güzel, çok fikir zihin açıcı bir şey. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de Facebook'ta, Twitter'da arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız bana yine güzel bir teşekkür vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.